Ömrünüzde bir kere bile C S oynamışsanız Stewie iki K'yi tanırsınız. Kendisi iki bin on sekiz E-League Major'ın sahibi. Tanıdığınız Tarik gibi bir sürü farklı oyuncuyla zamanda oynadı. Kuzey Amerika C S'sinin en en büyük isimlerinden bir tanesi. Uzun zamandan beri aktif oyunda yer almıyor. Artık yayın yapıyor fakat kendisinin çok büyük bir sorunu var. Kumar problemi var arkadaşlar. Köpekler gibi kendisi kumar oynuyor. Bir sürü aldığı borç para var. Bir sürü dolandırdığı insan var. Ve bir sürü yaptığı ilginç ilginç şeyler var. Bunların hepsini gelin bugün anlatalım. Ben Egecan Kırtaş. Yaptığım içerikler hoşunuza gidiyorsa kanala abone olabilir, videoyu beğenebilir ve aynı şekilde de videoyu hype puanlarıyla destekleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi Stewie iki K'yi zaten büyük bir çoğunluğunuz tanıyor. H L T V, Top yirmiler, Majörler, N A'in en büyük oyuncularından bir tanesi. Cloud nine, Splyce, S K Gaming, Team Liquid, E G, G iki gibi bir sürü takımda oynadı. Ve hani harbiden iyi bir oyuncuydu. Şu anda hala da oynuyor olsaydı hala da iyi bir oyuncu olurdu. bir nokta iki milyon dolarlık bir prize pool kazancı var. Sticker ücretleri var burada. Burada maaşlar, primler var. Bunların hepsi var. Ve kendisini kağıt üstünde bir milyoner olarak görebilirsiniz. Fakat şöyle bir problem var arkadaşlar. Kendisini artık bu listeye ekliyoruz. Burada Punk, Maniac, J K M gibi arkadaşlar var biliyorsunuz. Burası C S'nin karanlık yüzlerinden bir tanesi. Burada <laughs> tacizcisi de var. Burada dolandırıcısı da var. Burada her şeycisi de var. Öyle bir liste yani. Neyse. Stewie iki K ne yaptı? Stewie iki K arkadaşlar insanlardan borç para aldı. Traderlardan, yayıncılardan, büyüklüsü küçüklüsü fark etmeksizin taraftarlarından, fanlarından borç para aldı. Bunların hepsini kumarda kaybetti. Ve geri de ödememeye başlamaya başladı. Ve bu belli bir süreden sonra da tabii ki de Twitter'a, Reddit'e gidecekti ve en sonunda Mitoaket bunları bizlere ifşaladı. Mitoaket'in şöyle bir tweet'i var. Stewie iki K seni pislik. Yakın bir zamanda aramızdaki tüm konuşmaları göstereceğim. Şimdi yapmayacağım fakat yakın bir zamanda yapacağım. Bana çok fazla borcum var. Bunların hiçbirini bana ödemiyorsun. yedi günlük takas banı yüzünden ben e, Mitoaket hakkında birazcık bilgi vereceğim birazdan. Ben parayı önden gönderiyorum. Sen bana itemi göndermiyorsun. Hayırdır, bu böyle mi olacak, ne olacak? Güncellemeden sonra sıçtım batırdım bizi demiş kısacası. Mitoaket de arkadaşlar ciddi anlamda C S Trading Community'sinde yüksek e, dal dal daşşakları olan bir eleman diyelim. Daha tatlıya bağlayamadım. Daha tatlı bir şekilde anlatamadım. Ben kendisiyle daha önceden ticaret yaptım. Çinli bir eleman kendisi. Buff'tan, Youpin'den falan skin alıp satıyor. Ana makarası bu aslında kendisinin. İngilizcesi de birazcık kötü. O yüzden tweetlerdeki İngilizceleri gördüğünüz zaman birazcık kötü olduğunu anlayacaksınız. Fakat her şey anlaşılabilir bir seviyede tuttum.
Bunun dışında açıklama ve sabitlenmiş yorumlardaki Discord sunucumda da bir tane five seven Case Hardened veriyorum ya da Heat Traded mı ne veriyorum. Orası da e, oradan da Discord'a katılıp ücretsiz bir şekilde hediye verdiğim skin'e ulaşma şansınız olabilir. O da otomatik oradan çekiliyor. Sanırsam beş günü falan kaldı. Neyse, Mitohaket dediğim gibi bir cash trader. Ben de sevdiğim elemanlardan bir tanesi, dürüst bir eleman ve ana yaptığı şey şu. Eğer siz reputable, yani reputable <laughs> konuşamadım. Sizin arka planda saygınlığınız varsa, ünlüyseniz ya da daha önceden ticaretler yaptıysanız, bilindik bir isimseniz bu yedi günlük takas banı muhabbetinden trade reversal olabiliyor ya. Bu yüzden de parayı önden gönderiyor ve hiçbir şekilde trade reverse etmiyor. Böyle de olunca mesela ben daha önce elemanla ticaret yaptığım zaman ve bir anda eşyalarımı satmak istediğim zaman bana güvendiği için bana parayı önden gönderebiliyor. Çünkü ben parayı e, alıp kaçmayacağımın farkında oluyor. Bu şekilde de çalışan birisi aslında. Tamamen e, karşılıklı dürüstlüğe çalışıyor diyebiliriz. Onun dışında Stewie'nin bu kumar bağımlılığının nereden geldiğini göstermek isterseniz bunun gibi tweetleri bir sürü var. E, diyor ki burada tekrardan beni asla kumar oyna, oynayacağımı görmeyeceksiniz. yirmi üç Haziran iki bin yirmide hatta e, EnVyUs'ta oynayan Kiyoshima'nın da aşağıda şöyle bir şey yazmış. Eğer bu ilk kumar oynama deneyiminse artık sonsuza dek bağımlısınız demektir. Harbiden geleceği görmüş Kiyoshima babam. Helal olsun. Yorum bile yapmıyorum. İnanılmaz. Zaten Stewie Türkiye'nin çalıştığı Trade'de ne kadar sevmediğimin farkındasınızdır diye düşünüyorum. Sponsorum Skins Monkey falan filan olduğu için değil. Harbiden çok pis bir site olduğunu bildiğim için. O yüzden de böyle birisiyle çalışması beni hiç ama hiç şaşırtmadı Stewie iki K'in de. Neyse. Devam edelim. Şimdi dramalar ne diyeceksiniz? Ama dramalara girmeden önce komik bir gösteri göstereyim. Merhaba, ben Stewie iki K. Benim aracımın benzini bitti ve aracımın benzini doldurmak için yüz dolarım var. Çünkü majöre gideceğim. Bana yardımcı olur musun? Hmm, senin gerçekten Stewie iki K olduğunu nereden bilebilirim? Hadi bakalım Max Win <laughs> yazmış. Wow, it's really <laughs> yazmış. Çok güldüm. Harbiden buna çok güldüm. Belki size komik gelmedi de belki de bu muhabbetleri anlattıktan sonra komik gelecek. Şimdi arkadaşlar böyle bir tweet atınca doğal olarak C S'deki büyük bir çoğunluk geldi ve dedi ki hayırdır Stewie iki K dolandırıcı mıymış, neymiş ne değilmiş, bunları konuşalım. Bunu paylaştıktan sonra elemanın çok rahat hissettiğini ve Stewie iki K'in ne kadar da fazla yalan söylediğinden bahsetmiş. Ve şu an e, borç verdiğim hiçbir parayı geri alamıyorum. Almaya çalıştığım skinlerin de hiçbirisini geri alamıyorum demiş. Anlaşmayı bile iade edemeyen böyle ünlü bir profesyonelliği hayal edemiyorum. Planını çok değiştirdi, sonra benim planımı değiştirmekle suçladı. Yani Stewie iki K kendi yaptığı hatayı kabul etmeyip karşıya da bok atmaya başlamış kısacası. Elemanın da zaten kendi hataları olduğunu, e, yabancı dilinin çok iyi olmadığından da zaten fazlasıyla bahsetmiş. Burada S S'leri atıyor. Olay şu arkadaşlar aslında. Sizlere her S S'leri göstermeyeceğim. Mitao merhaba. E, skin alıyor musun? Evet alıyorum. Yeni bir tane anlaşma yaptım. Bana Butterfly Knife Doppler verdiler. E, bunu alır mısın diyor.
Evet, üç bin dokuz yüz altmış iki dolara alırım diyor bu da. dörtte anlaşır mıyız? Tamam, dört bin dolarda anlaşalım. Bana adresimi gönder, Ethereum U S D, U S D C olarak gönderebilirsin. Gönderiyor eşyayı, tamam mı? Eşyayı göndermeden parayı alıyor Stewie iki K ve eşya bir şekilde gelmiyor. Gene aynı şekilde mesela Vice Gloves gönderiyor. Kaç olur? Şu olur mu? Bu olur mu? Tamam, gönder kardeşim diyor. Hangi adres diyor? E, sekiz yüz yirmi dolar diyor. on dakikaya gönderiyor. Yine burada e, tekrardan item alacağın, tekrardan gönderebileceğin, şöyle olduğunu, böyle olduğunu gösteriyor. Diyor ki mesela burada Case Hardened, Karambit Factory veya Black Dice Field Tested var. Bir tanesini alabilirim. Hangisini istersin diyor. O zaman Karambit'i alıyorum, paranı gönderirim diyor. Şu olur mu, bu olur mu diye diye gidiyorlar. Hani olay tamamen şu. Ee, mesela burada diyor ki bana yeni anlaşmam otuz beş bin dolar para ödeyecek. Bana ekstradan iki bin dolar gönderir misin yayınlarımı tamamlamadan önce? Ben de sana o arada kendi ücretlerimi öderim diyor. Gene eşya satıyorum diyor. Gene eşya gönderiyorum diyor. Şu para olur mu diyor. Bu para olur mu diyor. Sürekli olarak ticaret yapıyorlar kısacası. Ama eşyalar e, parayı almasına rağmen Stewie iki K eşyalar gelmiyor arkadaşlar, tamam mı? Parayı sürekli alıyor. Şu itemim var, bu itemim var, şu var, bu var diye diye bir türlü gelmiyor. Ve durum artık bir yerden sonra bokunu çıkartmaya başlıyor. Çünkü para artık gelmiyor, tamam mı? Para artık gelmiyor. Ve durum da böyle olunca artık Mitaoket sinirleniyor ve diyor ki günaydın, merhaba, ben artık public'e gidiyorum. Tweet atacağım, şunu yapacağım, bunu yapacağım diyor ama bir türlü hala da parayı almıyor. Ya tweetler çok uzun ama tweetlerin kısacası bu. Sürekli olarak Mitaoket para gönderiyor. Stewie iki K'de ünlü birisi olduğu için takılmıyor. Ben parayı sana geri iade edeceğim, itemini göndereceğim, şunu yapacağım, bunu yapacağım diye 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 oyalıyor işin kısacası. Ve en sonunda Mitaoket de kuduruyor, diyor ki ya Hacıoğlu diyor, kafayı yedim diyor, ben artık tweet atıyorum diyor bunların hepsini. Ondan sonra burada diyor ki beni üst üste tehdit etmen, her şeyi hızlandırmaya çalışman çok iyi bir şey değil ve ben elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Sana sürekli olarak elimden geldiğince bir güncelleme vermeye çalıştım. Ee, parayla skinleri geri iade edeceğim veyahut paranı atacağım, bir şekilde halledeceğim. Sana yardımcı olmaya çalışıyorum ama sen geliyorsun, bunları paylaşıyorsun, şöyle yapıyorsun, böyle yapıyorsun. Bokunu çıkartmaya çalışıyor. Ben sana geri paranı ödeyeceğim diyor. Şunu yapacağım diyor, bunu yapacağım diyor. Ama aslında hiçbir şekilde hiçbir şey yapmıyor şu ana kadar. Burada yalandan screenshotlar atıyor, bunları atıyor, şunları yapıyor. O kadar ayrıntılı, o kadar sıkıcı bir herifmiş ki Stewie iki K. İnanın bana, ben burada otuz sekiz tane thread okudum. Hepsi dört fotoğraflık. Daha sekizinci dakikadayız. Daha videonun yarısına bile gelmedik. Sizlere öyle anlatayım. Yarın atacağım, şunu yapacağım, bunu yapacağım. Öyle bir oyalıyor ki, ki inanın bana böyle de bir arkadaşınız varsa, ki gerçek hayatta da böyle arkadaşlarınız olabilir. Sanal kumar harbiden çok pis bir şey biliyorsunuz. Kanalda çok fazla konuştum zaten. Egecan Kırtaş kumar yazarsanız ilk o video çıkıyor.
Kumar içeriği yapmadığımı <laughs> bilmiş olduğunuz üzere. O yüzden de hani şunu söyleyeyim, arkadaşınız böyle arka arkaya ben ödeyeceğim sen paranı gönder deyip ödemiyorsa kesin hayatınızdan o paranız da kumarda bok olmuştur. Neyse. Burada S screenshot atıyor. Diyor ki ben eşyayı Tradeit'ten aldım. Tradeit botları eşyayı geri çekti. Ee, şöyle oldu böyle oldu ama bunların hepsi Photoshop, bunların hepsi kolpa. Ee, yok Tradeit botu geri çekti, yok Skin Club'la da anlaştım, o da böyle yaptı, bu da şöyle yaptı diyor. Ve burada mesela farklı muhabbetler de var. Sadece olay Mitaoket'le kalmıyor mesela burada. Ve üstün üstlük mesela Mitaoket'e birisi demiş ki Stewie bana geldi yazdı. Benden para istedi. Bir sürü insandan para istedi. Sadece benden değil, bir sürü kişi para gönderdi. Ve ne zaman para istese aile için ihtiyacım var, sağlık ihtiyacım var, şöyle bir ihtiyacım var, böyle bir ihtiyacım var diye diye bir sürü kişiden para istemiş. Burada aşağıda birisi on bin dolar göndermiş. Bir taraftar olarak, bir fan olarak hala da parasını göndermemiş. Burada aşağıda bir sürü insan var aslında parasını göndermeyen. Burada mesela Mo diye bir tane yayıncı var, biliyorsunuzdur. Mo'nun skinlerini satıyormuş. Mo için Stewie iki K buradaki Skyline ile anlaşmış ve e, Mo da Mo'nun itemlerinin parasını ödemiş Skyline ama Mo'dan itemleri alamamış. Üstü üstlük on beş yirmi gün boyunca oyalamış, oyalamış, oyalamış ve Skyline zar zor da olsa parayı en sonunda alabilmiş deyip okudum. Onun dışında burada Kasım birden önce tüm paranın yüzde yüzünü geri ödeyeceğinden bahsediyor şuradaki klipte. Burada gene e, Stewie iki K'in gönderdiği Photoshop'lardan bahsediyor. E, buradaki bir tane arkadaş Photoshop'u görmüş. M dokuz Bayonet Gamma Doppler yazıyor. Burada aşağıda Butterfly Knife yazıyor. Kim bilir gene neyin Photoshop'larını yapıyor. Hatta Mitaoket burada demiş ki ben bunu bile fark etmedim. Yani gönderdiği neredeyse her screenshot, PayPal screenshotları, kriptolar, C S itemlerin hepsi fake Photoshoplanmış bir şekilde. Stewie iki K bildiğiniz kendi e, visibility'sini, yani görünürlüğünü, ünlülüğünü kötüye kullanan bir insan. Hatta burada ekstradan da Stewie iki K'in e, U S D T'sini falan filan adreslerini göndermiş. Burada benim gönderdiğim ücretleri görebilirsiniz diyor. Burada loan olarak gönderilen ücretler bunlar. Yani bunlar aslında borç olarak verilen ücretler. yirmi beş bin dolarlık bir borç vermiş aldığı şeylerin üstüne. Hatta burada diyor ki Stewie iki K ondan bir kuruş bile para almadığından falan filan bahsetmiş. Burada hatta adresini bilerek göstermişler ve buradaki transaksiyonları, transaction'ları görebilirler gibi de anlatmış. Ki burada ayrıntılı bakarsanız yüksek ihtimalle bulursunuz. Ben bunlarla uğraşamayacağım şimdilik. Çünkü zaten video yeterince uzun oldu. Şurada T D M mevzusunda hafif böyle kinayeli bir tweet'i var. Fakat ben buradan kendi anladığım şeyi anlatayım.
Olay şu, benim yüksek ihtimal özellikle ve özellikle Astralis videosunda yaptığım, Astralis röportajlarında yaptığım Device'ın, Magix'in falan fikirlerini görmüşsünüzdür. Ve hepsi ve hepsi kazandıkları büyük paraları böyle salak saçma şeylere harcamayıp kazandıkları büyük paralarla genellikle yatırımsal şeyler almışlar. Mesela Device'in Kopenhag'da iki tane apartman dairesine sahip olması gibi. Böyle farklı farklı yatırımlar aldıklarını konuşmuştuk kendileriyle yaptığımız röportajlarda, hatırlarsınız. Ki bilmiyorsanız da kanalda var, Device var, Magix var, Zonic var, bir sürü eleman var kanalda, bakarsınız. Ve burada da aslında önemli olan şey şu: Stewie iki K parasını iyi kullansaydı şimdiye çoktan milyonerdi, kendisini kurtarmıştı ve kumarbaz olsa bile o parayı kaybedemezdi bir şekilde denmiş. Fakat kumarbaz olduğu için ne var ne yok hepsini yemiş aslında. Burada X Q C ile Stewie iki K bir takas yapmış Major döneminde ve X Q C'yi de dolandırmış ve hatta ve hatta X Q C'den aldığı itemlerin bazılarını geri bile vermemiş. Arada kaybolan birkaç tane varmış. Stewie iki K de buna gelmiş, demiş ki X Q C bana söyleseydi ben eşyaları geri verirdim. Aynen kanka. Aynen kanka. Aşağıda zaten bir sürü tweet var arkadaşlar. İnanın bana, aşağıda bir sürü tweet var. Hani tanınamazsınız, anlatamazsınız. Bunların hepsini teker teker gitmemiz neredeyse imkansız. Ama burada o kadar fazla şey var ki sizlere anlatamam. Yani bunların hepsini siz merak ediyorsanız teker teker gitmeniz gerekiyor. Hatta Stewie iki K burada gelmiş, demiş ki bana borç ver. Diyor ki yüzde beş yetersiz, e, özür dilerim, beş bin dolar bana yetersiz. yedi yeterli olabilir ama bana on lazım. Ben bir de interest ödeyeceğim. Yani buna bir faiz ödeyeceğim demiş. Haftalık da yüzde bir faizi okey misin demiş. Bu da demiş ki dayı oğlu haftalık olmaz diyor ya. Hani haftalık bana birazcık fazla geliyor diyor. Ve durumda böyle olunca e, skinlerle falan filan ödeyeyim diye geçiştirmeye çalışıyor. Olay şu yani. Burada görmüş olduğunuz üzere on beş artı beş bin dolar özel olarak alıyor. E, özür dilerim. on beş artı on bin dolar olarak alıyor ve haftalık yüzde bir faizle borç veriyor. Adeta banka misali yani. yirmi beş bin doların yani aslında buradaki rate'i, yani faiz oranı yüzde bir oluyor. Kötü değil. Hatta ve hatta e, Stewie iki K diyor ki sıfır nokta beş olur mu yüzde diye devam ediyor. Ya olay aslında mütaketine dangalaklı. Şunu söyleyeyim, ben yirmi beş bin dolara profesyonel oyuncuya bile borç para vermem. Burada da parayı gönderdiğini gönderiyor görmüş olduğunuz üzere. Burada paraların gittiğini S S'lerini gönderiyor. Burada on bin dolar göndermiş. Parayı aldım demiş. Şunu yapmış demiş. Bunu yaptım demiş. Neden bana bu kadar para verdin falan filan uzatmaya devam ediyor aslında. İşin sonucunda yani Stewie iki K'nin bu paraların hepsini borç amacıyla aldığını, insanları oyaladığını ve işin sonucunda parayı göndermediğini gösteriyor. Hatta ve hatta borç para almasının üstüne daha da fazla borç para istiyor. Last loan I need, son e, borç olacak. Lütfen gönderir misin? Daha fazla param kalmadı. Hepsini elimden geleni gönderdim. Sen, sen istediğinden daha bile fazla para gönderdim. Bana şimdilik üç bin beş yüz dolar lazım. Gönderir misin diye diye devam ediyor.
Ama bir türlü bu şekilde paraları ödemiyor görmüş olduğunuz üzere. Ve profesyonel oyuncuların böyle muhabbetleri olması çok çok ilginç. Senin üstüne e, avantaj almak istemiyorum ama iki bin beş yüz dolara ihtiyacım var. Şu ödeme gelecek, bu ödeme gelecek, şu site diyecek, bu site gelecek. İlginç ilginç muhabbetler. Onun dışında arkadaşlar başka bir tane daha yayıncı ki bu elemanı daha önceden duydum. Kumar işi yapıyor kendisi. Baya baya popüler e, kumar camiasında. Stewie iki K sormuş, demiş ki e, sende Dragon Lore varmış, çok güzelmiş. E, borç vereyim mi Dragon Lore'u? Hani kullanacağım falan filan ayağına demiş. Sonra da devamında Babali Mugo Pro, Dragon Lore kayıp. Dragon Lore nerede? Dragon Lore'umu bana geri ver diyor. Stewie iki K'de diyor ki biraderim diyor e, Dragon Lore kayıp, bilmiyorum nerede. O zaman diyor ki Buff Price'ın Dragon Lore F T'nin fiyatını verir misin? Bir de Vice Gloves vermiş. E, Vice eldiveni vermiş. Bir de onu verir misin? dokuz bin üç yüz otuz üç dolar. Sonra bir de Stewie bu boku yemesine rağmen geliyor bir de diyor ki ya unuttum, şöyle oldu böyle oldu, bana ben sana skinin o dönemki fiyatını vereyim diyor. dokuz bin dolar değil de beş bin beş yüz altı bin dolar sana para vereyim diyor. Uzatıyor da uzatıyor yani. Dolandırıyor. Bir üstüne üstlük elemanın vaktini çalıyor. Böyle bir herif yani. Daha bitmiyor. Zaten burada eleman kuduruyor. OhnePixel Stewie yayına çekti biliyorsunuz ki. Burada eleman kuduruyor yani. Ciddi anlamda kuduruyor. Sesi gelecek mi bir bakalım.
That is you. He pulled you out.
Bro, bro, bro.
Dur bir bakalım kuduracak mı? Ben burada kuduruyor diye hatırlıyorum. Bekle.
Have an answer
What happened to my Razer?
on my gambling site. I may have sold it.
<laughs> What?
<laughs> Of. Bokunu çıkartıyor Stewie iki K. OhnePixel'in yayınında Ohne de biraz Stewie yaladı. Ohne'yi çok sevmeme rağmen bunu söyleyeyim. Stewie iki K'ye sorulacak çok çok sağlam sorular vardı. Sormadı. Stewie iki K'de arada kurtuldu. Burada Kassat da her şeyle konuşuyor da düzgün yazmış. O yüzden Kassat'ın tweetini de arada göstereyim. Sonlara doğru gelelim. Olay şu. <laughs> Tam tamına bir Stewie iki K konuşmasında burada bir tane daha esprisini koymuşum. Ee, ya Stewie iki K uğraşılacak eleman değil. T L D R vermem gerekirse, işi özetlemem gerekirse yayıncılardan, kumarcılardan, e-sporculardan, cash traderlardan borç para alıyor. Ben sana bu parayı göndereyim, ben sana şu eşyayı göndereyim diye oyalıyor da oyalıyor, bir türlü ödemiyor ve tüm parayı da kumarda kaybediyor. Ama şöyle bir durum olmuş arkadaşlar. Burada otuz üç bin doları ben sana geri göndermek istiyorum fakat ben bu parayı sana sadece bankadan gönderebilirim diyor bu sefer de. Kriptodan gönderemem diyor. E, eleman da doğal olarak Çinli olduğu için kriptodan bu parayı almak istiyor. Diyor ki kriptodan gönderemem, bankadan göndereceğim, pazartesi atacağım falan filan diye diye birazcık daha oyalıyor. Ve e, biri bir arkadaşın yardımıyla birlikte de banka hesabını ayarlamışlar ve banka hesabına gelecek gibi bekle, bekletiliyor. Ve bir türlü de bu para gelmiyor. Hatta ve hatta on dört saat önce şöyle bir tweet vardı.
<laughs> Görsel çok iyi. Şöyle bir tweet vardı. Burada da en sonki olayda diyor ki bana Stewie parayı gönderdiğini söyledi. Pazartesi günü arkadaşımın hesabına ulaşacak. Bana kolpa geldi. Dürüst olmamı isterseniz. Bana kolpanın kolpası geldi. T D M Asus da bunun üstüne ekstradan bir tane daha tweet atıyor bu olay olmadan önce. Stewie iki K borçların büyük bir çoğunluğunu ödemiş diyor. Ve büyük bir çoğunluğunun çözülmüş olduğundan bahsediyor. Tabii ki de ne kadar doğrudur ne kadar yanlıştır bilmiyorum. Yani inanılmaz yorucu bir konu fark ettiyseniz. Ben yirmi dakika boyunca bu videoyu konuştum, yaptım, sıkıcıydı, farkındayım. Ama yapacak bir şey yok yani. Eleman o kadar fazla kişiyi dolandırmış ki tweet aç, oku, şunu yap, bunu yap diye diye sıkılı, sıkıcı oldu. İzlediğiniz için teşekkürler. Bunun dışında Stewie iki K'in kullanmadığı sitelerden bir tanesi de Skins Monkey. Çünkü kendileri bir e, biliyorsunuz ki kumar sitesi değil. LEGOCAN kodunu kullanarak ilk takasınızda beş dolara varan bir bonus elde edebilirsiniz. Ve gene LEGOCAN kodunu kullanarak yüzde otuz yerine otuz beşe varan bir yükleme bonusuna sahip olabilirsiniz arkadaşlar. Hem açıklamada hem de sabitlenmiş yorumlarda mevcut. Yani velhasıl kelam, siz siz olun, sağa sola borç para vermeyin. Sonu iyi bitmez. Ne kadar iyi tanıdığınızın çok büyük bir önemi yok. E-sporcusu bile, milyoneri bile atıyor. Sanal kumar da ayrıca bir pişmanlıktır. Oynamayın, oynattırmayın. Kendinize çok ama çok dikkat edin arkadaşlar. Ee, Stewie iki K'lerden uzak durun. Ayrıca sırf birisine e-sporcu diye gidip de yirmi beş bin dolar borç para vermeyin ya. Ya vallahi billahi vermeyin ya. Varsa yirmi beş bin dolar borç para verecek, D M'me ulaşabilir. Ben hemen alırım arkadaşlar. Hiç hiç fark etmez. <laughs> Neyse, şakası bir yana izlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videoda görüşürüz. Kendinize dikkat edin. Hoşçakalın. Bay bay.